Ey Barış abi, gidip de bir level hesap açıp ilk videodan 40 destansı alıp bir de üstüne buz diyarı çıkartmışsın. Helal olsun ama sen kimsin yahu?
Sen kimsin ya?
Oğlum kim geldi lan bu saatte?
Bilmek istemezsin.
Kim?
Barış G geldi.
Ananı s**. Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Girişte ufak bir RP dinlemiş olabilirsiniz. Pek böyle RP benlik bir iş değil ama iyi. Barış abi videonun girişini pek ciddiye alma ama bu videoda direkt sana diss atıyoruz.
Kardeşim.
Umarım diss atarken telif yemeyiz.
Bu arada girişin kurgusunu beğenenler varsa söylesin. Ben senaryoyu ben yazdım arkadaşlar, nasıl olmuş?
Bir daha yaparız arkadaşlar olmadı.
Şimdi Barış abi muhtemelen şeydi.
Good good.
Seni yazacağın senaryoyu sikiyor.
<laughs> Her neyse arkadaşlar, Barış abi de bir level serisinin kervanına katılmış. Biz de ona hoş geldin hediyesi niyetine diss atacağız. Şimdi bildiğiniz üzere şu an piyasada iki tane bir level hesap vardı. Barış abi de şöyle sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bir level hesap açıp ilk videodan içine 105.000 UC yükleyip 40 destansı alıp bir de içine buz diyarı almış. Ya içine buz diyarı almış biraz şey gibi oldu.
Mevzum var. S**im ha seni.
Estağfurullah. Hesabın içine bir de buz diyarı almış. Yani vallahi helal olsun. Ciddi anlamda helal olsun. Barış abi de bu kervana katılmış. Hoş gelmiş. Baktık dedik koskoca Barışçı buz diyarı çıkartmış. Yani Carl 64 destansılı bir level hesabına gidip de buz diyarı çıkartmasın mı? Sırf o videoyu görüp birazcık dellendik. Hemen arkadaşlar video kaydını açtık. Bir levellik hesabımıza girdik. Şu an piyasanın en iyisi bizde. Barış abi şaka yapıyorum ha, öyle alınma fazla vallahi s**sin sonra.
At. At. Telif at.
Yok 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 abi, sen ciddi alma abi. Her neyse biz de Barış abinin gazına gelip gideceğiz. Bu hesapta buz diyarı çıkartmaya çalışacağız. Onun dışında oyuna yeni gelen destanslar var. Onu da almazsam olmaz. Sizden ricam arkadaşlar, açılımları yapmadan önce hala bu videoyu like atmaysanız serisinden like'ları patlatmayı unutmayın. Koskoca Barış abiye diss atıyoruz. Yani bu risk aslında ha, bakma.
Yani bak biz şaka yaptık ama şimdi şuradan çıkıp gelse
Kimsenin kıçı yemez.
Oğlum hepimiz.
Bu kadar basit. Her neyse. Ve arkadaşlar şunu da belirteyim. Videoyu izleyip kanala abone olmayan bir ton kullanıcımız var.
Kanala abone olmayan herkesi
Onlardan da ricam şu kanala bir abone olmak o kadar zor bir şey değil. Bir de bildirimi tümünü almayanlar var. Barış abi izler mi bunu? İzler.
izle. Abi izliyorsan yorum.
Abi bildirimleri açsana sana zahmet. Her neyse o zaman arkadaşlar bu işler için bize birazcık UC lazım. Hemen UC takviyesini yapıp gelelim.
A few moments later.
Arkadaşlar UC'yi beklerken size hesabın güncel halini göstereyim. En son bir levellik hesabın 5. bölümünü çekmiştik. Şu anda 6. bölümdeyiz ve 6.
Bölümde güncel olarak 64 adet destansımız, 5 adet nihayimiz, hatta pardon 6 adet nihayimiz var. Onun dışında yani arabalar deseniz zaten Dodge'ların hepsini çözdüm bildiğiniz üzere. Yani şu an oyuna sadece gelen bir tane şey var. Bunu da aldık değil mi bu hesaba?
Evet, köpeği aldık.
Bunu da aldık. Evet aynen öyle. Burayı da aldık. Sadece burası kaldı. Buradan da çok güzel 4 tane destansımızı alacağız ki çok basit, acayip basit. Bunu aldıktan sonra hemen geleceğiz klasik sandığa. Klasik sandığın son 9,5 saati kalmış. Hem buradaki destanslar için hem de 4,5 katı olan bir dileğimiz var. O da buz diyarında. Şunu da hani gitmesin diye buna da abanacağız. Ayrıyetten siber haftayı da açmam lazım. Onu da sizlere göstereyim. Burayı açmazsak sıkıntı abi. Hemen buradan UC'ler gelince 1120 UC'yi buraya açacağım. Ondan sonra şu sandığı doldurabildiğimiz kadar dolduracağız. Buradan da bize klasik kupon parçacı aynı zamanda UC kuponu veriyor. Yani her türlü burası iş yapıyor arkadaşlar. Neyse anlayacağınız böyle. Onun dışında yapacağımız bir şey var mı? Yok. Zaten diğer her şey full.
Şey var.
Var mı?
Silah şeyi var ama o çok zahmetli ya.
He, o bir tık o arkadaşlar şu.
O şey anca. Buz diyarı çıkacak da ekstra.
Aynen buz diyarı çıkarsa erken bir şekilde buraya da gireriz. Hatta günün ilkini sizin için deneyeyim. Hani girmeyeceğiz, hani gene gönlünüz hoş olsun.
Kar çıkacak belki.
Kart çık ananı avradın. Neyse lazım lazım lazım.
Vallahi inandım bir an ha.
Abi yapacak bir şey yok. Neyse. UC lan oğlum hadi ne olur paltoyu ver ya. Allah rızası için siyah paltoyu ver. Ananı avradını ya. Yok inat etti. Kur'an çarpsın inat etti ya. Neyse şu UC'leri alıp gelelim. Arkadaşlar UC'lerimiz geldi. 64.800 UC'miz oldu. Esat Bey'e teşekkür ediyoruz. Fazladan fazladan UC'leri yolluyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar nereden başlayacağız? Arkadaşlar videoyu 10-15 saniyeliğine bölüyorum. Biliyorsunuz bundan 2-3 gün öncesine kadar sağ tarafta görmüş olduğunuz videoyu yükledik. Sizlere hesap.com.tr'nin yapmış olduğu çekilişten bahsedeyim. Şöyle çekilişler kısmına geliyoruz. Her hafta açmış olduğumuz ayrıyetten bir çekiliş var. YouTube'daki izleyicilerimize özel. Onun dışında asıl bomba burada. Arkadaşlar Carl özel hesap çekiliş. Toplamda 2 aylık bir süreç koyduk. Normalde 750 bin abone olduğumuza verecektik. İzleyicilere bu hesabı 2 ay sonra verelim. Yapmanız gereken çok basit. Üyelik açıyorsunuz. Çekilişler kısmına gelip çekilişe katılıyorsunuz. Onun dışında PUBG Mobile'de çok uygun, çok ucuz UC'ler var. Yaklaşık 1 dakika içerisinde hesabımıza yükleniyor. Şimdiden bol şanslar, iyi alışverişler. Bu hesapta zaten şu an her şey full. Almadığımız bir 4 destansımız var. Şöyle günün ilkiyle başlıyoruz. Şuradaki 4 tane destansımızı alalım. Sonra kayıp gideceğiz. Umarım fazla maliyetli olmaz. Çünkü buz diyarını almak istiyorum. Buz diyarı. Evet, güzel, başını aldık. Siz göremiyorsunuz burayı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım hemen. Arkadaşlar hop tamam okey.
Güzel, popülerlikte kasıyoruz aynı zamanda. Abi seri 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 setlerimi ver. Bayağı veriyor. Güzel. Şimdi bu saç bir daha geldi mi dönüşecek. O yandan iyi. Onun dışında çöp. Vurduk abi. Oğlum bu kadar zor değil lan. Hadi lan. Yapıştırdım bir tane daha. Animasyon geç dedim. Hesabın 65. destansısını aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle devam ediyoruz. Vurduk piyonu da. Şöyle tam bir tanesi gelsin. Hop geç dedim. Bu olmasa da olur. Olmasa da olur. Bana safi destansı lazım. Parçayla marçayla uğraştırma. Bana direkt setleri ver. Bu da lazım değil. Devam. Devam abi. Ha gayret. Ha gayret. Şu 60k UC'de buradan çıkmak istiyorum. Beni fazla zorlama rica ediyorum. Ha gayret yapıştırdık. Hayda hoca. Hoca böyle olmuyor hoca. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Vurdum bir tane daha. Gelmiyor. Hayda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Güzel. Neyse alttaki barlar da aynı zamanda doluyor. Şunu ver de artık klasiğe geçeyim. Hadi oğlum. Abi bu senaryoyu bir yerden tanıyorum ben ama. Ha şöyle, ha şöyle. Tamam. İlk setimizi aldık. Geriye bir set bir maske kaldı. Abi bana seti ver, maskeyi ben alırım. Vallahi maskeyi alırım. Sen sadece seti ver. Bu değil. Bundan bahsetmiyorum. Ha gayret. Güzel, güzel. Şunları bir toplayayım ben serisinden. Hop. Şunları da ver. Ver, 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 ver. Hemen şu alttakilerini de toplayalım. Oh. Solu da aldık mı? Tamamdır. Şu alt tarafı da aldık. Okey. Toplamda 350 paramız var ama yetmiyor. Yetmiyor. Bana seti vermek zorundasın ya. Abi seti ver ki çıkalım gidelim. 59K UC'ye kadar düştüm. Yapma. Yapma be oğlum ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. En azından parça verdi. Lan lan bu değil, bu değil, bu değil. Oy. Güzel güzel, kaç parçam oldu? 556. Şöyle bir dükkana girelim. Dükkan 750. Ha, anladım anladım, tamam, okey okey. 750'yi bu arada çok kısa bir sürede kasabiliriz. Hadi oğlum. Setleri ver, setleri ver, tamam. Çok iyi. Devam et abi. Artık her gelen şey dönüşecek. 40. 40 geldi. Ha gayret. Oğlum bu bu kadar zor değildi. Ne oldu buna? Ben 3-4K'ya halletmiştim burayı kendi hesabımda. Ha gayret. Hayda. Arkadaşlar burayı halledelim. Ondan sonra buradan çıkıp gideceğiz. 50'ye dönüştü. Şu an kaç? 701. Son 50 para. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 50 para. Lan versene.
Aa, hesap bir tık cenabet galiba derken okey. Burayı tamamladık arkadaşlar. Hemen gelelim şuradan setimizi alalım. Bu setle birlikte toplamda kaç destans olduk? 64'tü başlarken 65, 66, 67. Tamam. 67. destansımız geldi. Hemen bekletmeden 68'de alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Piyasanın en iyi bir level hesabındayız. Bu arada buz yağını da alırsak işimiz bitiyor. İşimiz bitiyor. Olur da erkenden buz yağını alırsak dediğim gibi. Hatta ben şöyle bir şey yapayım. Ben şunu yapayım. Ben siber haftasını açmadım değil mi? Aa, siber haftasını direkt açmam lazım. Bekleyin. Şöyle siber haftasını açalım. Şuradan UC iadelerini hemen seri bir şekilde almam lazım. Ver abi bunları. Buradan amblem vesaire çıkıyor şu sandıktan. Onları da bir aradan çıkartalım. Oh, ver ver ver, ver seri ver. Şunları alalım. 224, 336. Şuradan da 224 UC'mizi aldık. Şimdi şu an 3 tane geliyor. Bunları ver ya. Serisinden alayım ben bunları. Bunları en son açarız. Tamam mı chat? Bunları en son açarız. Ben şimdi yavaş yavaş bir alayım bunları. En son videonun sonlarına doğru eğer buz diyarı çıkmazsa açarız. Şunu da ver. Oh. Bunu da aldık. Tamam. Siber haftasıyla bir işimiz kalmadı. Hemen buradan çıkıyoruz. Allah'ım bak. 2 haftadır çıt çıkmıyor benden. Allah'a şükür her gün gusülümü alıyorum. Yani şu 55K UC şu hesaba sadece bir isteğim var. Desans zaten vereceğim ama istemiyorum.
Aa, buz diyarı mı çıkarmaya çalışıyorum?
Aynen 55K UC var. Buz yarını ver, çekim gideyim. Bak o bu söyle.
Bak benim hissettiğimi söyleyeyim mi? Bak bana nedense şey diyor. Çıkacak ama onludan değil. Tekliden çıkacak.
Tek yok abi. Bunun ilacı geçli. Vallahi geçli.
Ya geçti ama elbet tekli vuracaksın arada.
Yok abi yok. Beyler bir besmele çekelim mi? Bir besmele çekelim. Aranızda illaki cenabet vardır. Belki yanlışlıkla çıkartırız şunu. Hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. Destan setler zaten çıkacak. Onun infosunu vereyim. İlk tekliyi yapıştırdım. İlk tekliden çıksa zaten var ya, yayına kafa atardım herhalde ya. Şöyle ilk onlumuzu patlattık. Haydi bismillah. Allah'ım ne olur bizi o kadar zorlamasın. Barış abiye burada sallayacağız buz diyarını alırsak. Ki destansı zaten vereceksin. Destansı %100 verecek bu arada ya. Yani destansı vermeme gibi bir şansı yok. Hadi oğlum. Hadi bismillah. Yapıştırdım. Evet. RP puanı da birikiyor. RP puanları biriksin. Oradan da alacağımız destanslar var.
Bir 7 tekli yapalım mı?
Hayda. 7 tekli mi?
Vallahi bak. Aha.
Kaçtı? Kaçtı? 68 miydi? Chat galiba 68'di. Bununla birlikte 69. Umarım 69'dur. Ya da 70.
Ya en son sayacağız. Ben bilmiyorum.
Olmadı en son sayarız ya, sıkıntı yok. Güzel. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Akıyor akıyor. Bir de buz yarını verse en erkenden. Nerede? 7 tane tekli mi dedin?
Ya 7 tek ama ben yapayım ben.
Al al, senin şansına 7 tane tekli.
7 tekli. Hadi 1
Oğlum herkes besmele çekmiş. Vallahi chat helal olsun.
2 3
Tekliden buz diyarı almak şey gibi.
4 Rüyamda gördüm.
Her gün cumaya gitmek gibi bir şey.
5
Her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
6.
6, 7 ve 1 onlu vuracağım. Bismillah.
Ne anladım ben bu işten. Yok bu çocuk cenabet kardeşim.
Abi olmadı ya.
İzle izle. Şu an like atan tayfa için. Sizler için vuruyorum. Yapıştırdım. Kendim için açayım mı? Bak izle sadece. Kendim için açıyorum. Yok.
Sen daha cenabet.
Yok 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 yok. Vurdum bir tane daha. Abi bunun en erken şekilde gelmesi lazım ya. Hadi ne olursun yorma bizi. Bak ilk destansıyı verdin. Sadece şu lanet buz diyarını ver. Çekip gidelim ne olursun ya. Hadi abi.
Abi oylama yapmak istiyorum.
Hadi abi.
Çıkacağına inşallah.
Ecel kesene bereket. Çok teşekkür ederim. Abi yok önce bak bunun bir sarı dönmesi lazım şöyle. Yanlışlıkla falan dönmesi lazım. Allah Allah. Yapıştırdım. Hayda. Abi giriyor galiba. Yavaştan giriyor. İki tekli bir onlu yapıyorum. Hop. Bak bir boğuldum. Cenabet olanlar bir yayından çıkabilir mi ya? Yok valla olacak gibi değil. Allahümme salli ala seyyidina.
Ben şöyle bir anket açtım hocam.
Yapıştırdım. Güzel güzel güzel. Çantamız yokmuş. Çanta aldık. Gayet iyi. Vurduk bir tane daha. Abi ben de bunlar var zaten. Kurban olayım. Bak 4,5 katı. Buz yarı verme. Ananı çıktı. Çıktı çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı. Vallahi çıktı.
Oğlum heyecanlanma lan.
Neymiş kardeşim? Barış'ı gitmiş bir level hesap açmış. 40 tane destans almış. Bir de üstüne buz diyarı çıkartmış. Ya sen kimsin ya?
Oha ne diyor?
Abi saygılar saygılar.
Cansın abim, kral abim.
Ama arkadaşlar burada raconu koyarız. Bak bak konu kilit. Oh.
Artık bizim de buz diyarımız var.
Abi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Of.
Bak ben de tam da anket açmıştım.
Oh.
Dur dur dur. Ankette çıkar çıkmaz diye. He tamam çıkar demişler.
Şunun rahatlığını ciddi anlamda anlatamam. Ben bu videoyu böyle hayal etmiyordum. Kur'an çarpsın böyle hayal etmiyordum. Başlarken 64.800 UC'miz vardı, 45K kalmış. 20K UC'yi videoyu bitirdik.
Ama şöyle birazını o tarafa bastım.
Ama dedik ki sibere basacağız dedik. Evet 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 evet.
Zaten başka basacak bir yer yok galiba ya.
Şu buz diyarını elime alabilir miyim ya? Elime harbiden almak istiyorum ya. Nerede o buz diyarı? Oh oh oh.
Oy.
Soluk rengi bile çok güzel ya. Vallahi Kur'an çarpsın bak. Bebek gibi, bebek gibi. Şimdi oğlum 45K UC. Dedik ki arkadaşlar videonun başında eğer buz diyarını en erken şekilde alırsak sizin için siber haftaya giriyoruz. Normalde evet aynen aynen normalde yapmam da hani buz diyarını aldık abi.
Dedik videonun girişinde dedik. Siz bilmiyorsunuz ama.
Net girilmesi lazım. Gel abi gel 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 gel. Kapattım burayı. Girdim buraya. Bir tane kart çıkartıp çıkarız. Umarım burada da bir o kadar şanslıyızdır. Vurdum onluyu. Abi burası sömürecek.
Abi buradan kart gelmez kolay ya.
Burası bizi harbiden sömürecek ama sırf söz verdiğim için bir tane siber kart alacağım. Siber kart vallahi alacağım. Abi buranın da bu huyunu hiç sevmiyorum ya. Burası Thank you, thank you, thank you.
Aa.
Adamımsın. Güzel.
Ama bir kart gelse güzel olur.
Bir kart. Hani yalandan bir kart. Yalandan bir kart.
Bir tane daha geliyor.
Ebenin olur mu? O kadar da değil. Bokunu çıkarma. Kardeşim piyasanın en iyi bir level hesabı. Bak izle, bir tane daha çıkartacağım. İzle.
Yok çıkmaz. Gerçekten.
400, 450 yapacağım burayı. İzle sadece, izle.
Ananı avradım lan, çıkıyor sandım lan.
Oğlum ben bunları istemiyorum ya. Geçen kendi hesabımda açtım. Lanet ettim buraya ya. Hadi abi bir tane daha ver. Lan 450 alana kadar. Hadi yanlışlıkla bir tane verirsin lan. Hadi lan. Hadi lan. Aa, güzel güzel güzel.
Ver vurayım lan.
Dur şu sol tarafı toplayayım bir.
Oy.
60 buradan geldi. 364. 120 buradan. İki tane oluyor zaten şu an. Oğlum bir dakika. O zaman üçleyelim lan. Hiç uğraşmayalım. Zaten şu an iki tane siber kartımız var. 180 olunca buradan da bir tane gelecek. Gayet iyi. Açarken umarım verirsin ya. Yapar mısın? Of 10 10 10 10 10 10 20 30 40. Oğlum bu ne? Çok güzel veriyor lan.
Patlayacak.
Hadi bir tane yanlışlıkla ekrana patla. Güzel malzeme malzeme.
Ver ben vurayım lan. Aa geldi ama.
180 de buradan geldi.
Oldu mu?
450 450 900.
Oo.
900 yapmamız lazım. Al vur lan bir tane. Al vur.
Bismillah.
Hadi.
Bismillah. Kardeşim. Bir tekle vuracağım. Bir tek.
Hadi. Hadi ha gayret. Yeni gelen arkadaşlar takip etmeyi unutmazsanız sevinirim.
Bir.
Hemen sol üstten bir yerden.
Kardeşim geliyor.
Hadi be oğlum.
Şak. Yok.
Sen ama çok güzel 10 atıyor lan.
Evet.
40 tane de buradan aldık. Vay ananı avradını.
Zaten 900 oldu neredeyse.
Aynen bonludan sonra
Aa yok.
tamam tamam, tekli tekli. Tekliden atsa var ya zaten şaşırırım. Bir kere de tekliden ver be adam ya. Hop. 899 900.
9.
Tamam. Hemen arkadaşlar geldik buraya. Siber kartımızı alıyoruz. 2 adet. Oh hayırlı olsun.
Oğlum bu arada kendi hesabına bu kadar basit çıkmadı ha.
Oğlum burada çok basit çıktı lan harbiden. Niye öyle oldu bilmiyorum ama. Abi bundan 3 tane alıyorum. Tamam mı?
Çok güzel.
Kapattım. Şimdi aç diyorum. Öncelikle.
Aha sıçtık. Burada sıçtık hocam.
Evet. Burada sıçıyoruz. Vallahi sıçıyoruz. Chat. Tamamen sizin kararınız. M16'dan bir tane alacağım. M7'den bir tane alacağım. Vektör almayacağım.
M24.
M24 Firavun. Bunu zaten kesin alacağım için alıyorum bunu önden.
Chat Firavun'u alıyoruz abi.
Abi bunu aldım. Tamam mı? Bu olması gereken. Bu olması gerekendi zaten.
Aynen.
Bir dakika dur, burayı kapat. Envantere girmem lazım. Envantere geldik. Hop 2 tane. Şimdi arkadaşlar M16'ya geldik.
Burası sizde.
Ben olsam bana sorarsanız benim kendi şahsi fikrim bundan yana.
Destansı olan evet.
Destansdan yana. Tabii size kalmış. Ben abi bundan yanayım. 3. M16'dan yanayım. Size kalmış.
O zaman şöyle yapalım. 1 mi 2 mi 3 mü? Öyle sıralayalım.
Aynen 1 mi 2 mi 3 mü? M16'ları ilk seçeceğiz. 1 mi 2 mi 3 mü? Hadi bakalım. Oğlum 3 3 62 M7'ye ikinci arka M7 şu an değil. Bir M16'yı seçelim ondan sonra.
2 Hours later.
Abi herkes 3.
3 yazıyor. Herkes.
Vallahi herkes 3'te.
Zaten destansı silah varken
Zaten evet en mantıklısı o. Hemen arkadaşlar M16'mızı da cukkaya indiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. M16 bu arada vallahi çok güzel karar verdiniz. Şimdi burada biraz tartışacağız ama dur bakalım.
ikiye bölünüyor burada.
Evet vallahi ikiye bölüneceğiz. Geldik sonuncuya.
Ah, karar belli burada.
Beyler. Size kalmış. Aşk konçertosunu almayız gibi. 1 mi 2 mi? Şu mu bu mu? Bu 1 bu 2. Tamam mı? Bu 2 bu 1. 1 2. Size kalmış. Seçin. Hangisi daha güzel lan?
Abi ben 2 derdim. Başıboş isyan daha iyi.
Ben de bunu derdim ya. Bu daha iyi bu arada harbiden.
Daha güzel bence.
Beyler 3 bitti. Hani 3 bu 3 değil. Bak bu 1 bu 2. Bunu saymıyoruz zaten. Abi bence 3 3 değil pardon 2 2 alır.
Ne acaba?
Aşk konçertosu ya.
Abi şu an 2 yazıyorlar.
Ya pardon. Aşk konçertosu nereden çıktı ananı avradını? En sağdaki değil mi? Chat. En sağdakini alıyorum. Okey miyiz? En sağdaki M7'yi çekiyorum. Hadi ben diyelim bu M7'yi de seçtim. Bunu aldık. Tamam mı?
3 oldu.
Ben bir daha çıkartıp alabiliyor muyum?
Evet.
Alabiliyor muyum?
Alabilirsin.
Nasıl olacak o?
Ya zaten aldıkların orada seçemiyorsun aldıklarını. Bir daha çıkarsa bir kartın alamadıklarından seçim yapıyorsun bu sefer de.
Ama bu sefer kesin. He, 450 parça kasarsam bir tane daha alacağım. Daha da alamıyorum galiba lan.
Ama sandık şey kendi diyor zaten.
Hayır. Ananı avradını harbiden tükendi diyor lan.
Oğlum 3 hakkım var zaten.
Daha alamıyorum. Daha alamıyorum.
Ya şöyle düşün. Hesap önceden olsaydı, silahlar olsaydı.
Anladım anladım. 3 malzeme alabiliyoruz sadece.
Evet. 3 şey malzeme.
3 malzeme.
En mantıklı olarak bunun dışında.
Anladım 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 anladım. Anladım chat. Arkadaşlar vallahi size bir şey değil mi?
Oğlum çok bereketli lan.
Bu bölümün bu kadar basit biteceğini tahmin bile etmiyordum. Ama söz konusu Barış abi edisi olunca UC'ler böyle takır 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 iş yapmaya başladı. Toplamda 30K UC'ye şu an cidden oyunda almadığımız bir şey kalmadı.
Yok kaldı lan.
Ne almadık lan?
Abi şey gelsene şu Scarel'in şeyi. Galiba orada bir destansı almadık.
Şaka yapıyorsun.
Galiba tam bilmiyorum. Bir dakika.
Abi yok, yalandır o. Öyle bir şey yok.
Öyle dünya yok ya. Sen boş konuşuyorsun ya.
Oğlum almışız, üstüne tükürmüşüz hatta. Yok burada almadım.
Ha, almış.
Hatta sana bir şey diyeyim mi? Şöyle yapalım. Popülerlik popülerliktir arkadaşlar. 7 tane aldım. Araba.
Pagani mi?
Abi Pagani'ye sokmayın beni, kurban olayım.
Abi sıçarız abi net.
Vallahi sıçarız. Kur'an çarpsın sıçarız. 128 sandık daha aldık. Gayet güzel. Gayet güzel. Bunu da alalım. Ver abi bunu da. Pagani sıkıntı arkadaşlar. Pagani'ye sokmayın. Benim doçlarım var. Ben mutluyum bu şekilde.
Pagani çok.
Onun dışında ne var?
Onun dışında ne var? Güzel soru.
Vallahi bir şey yok bu arada.
Şu Firavun'un üstünü almış mıydık bu hesaba? Hani başlığını destansı olarak almıştık ya da.
Firavun'un üstü. O gitti galiba lan.
Yok orada bak o değil mi?
Hayır o değil. O dediğin gitti.
Oo.
O dediğin gitti.
Bu kendime bir tane popülerlik atayım mı lan?
Abi chat'e soralım. Chat popüler.
Arkadaşlar kendime bir tane popülerlik atayım mı? Karşımdaki rakip biraz güçlü de atayım mı? Kurt aldım.
Ama level alır. Chat level alır değil mi?
Atamıyorum.
Alır abi, net alır.
Unuttum. Vallahi unuttum. Yapacak bir şey yok ya. Kaderimizde varmış hocam. <laughs> Ver bari boyaları ver.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Şu an.
Şu an
Ben şu an bir 10K falan daha harcarız ama nereye biliyor musun?
nereye?
Buz diyarını bir daha çıkartabiliriz diye düşünüyorum.
Buz diyarını bir daha değil de buz diyarındaki destanslar için.
Destansıları da deneriz. Chat ne diyorsunuz? Bir deneme daha yapalım mı? Bence yapılır.
Destanslar için arkadaşlar bir 10 hatta 12K UC harcayabiliriz.
Evet.
Buradaki destanslar için.
120'de bırakırız.
Çünkü hani cidden açabileceğimiz başka mantıklı sandık yok. Abi boş ver, Pagani'nize sokayım valla, Pagani olmaz ya. Çok gider abi, çok gider. Ayın 27'sinde yani 2 gün sonra oyuna nihai setler gelecek.
X-Suite gelecek.
X-Suite gelecek.
UC kalsın, hepsini harcamayalım.
Evet. O yüzden klasiğe bir 10K basıyoruz. Ondan sonra kaçıp gidiyoruz. Bunu da buna basıyorum.
Lucky mi?
Bence buna basmayayım. Buna basarsam bunu vermez. Ben buna basayım.
Olur.
Bunu versin.
Belki on, aynen. İkisi de iyi zaten.
Abi izleyin. Sadece izleyin, tamam mı? 10K UC buradan destansı alıp kaçacağız. Bir tane daha buz diyarı çıkıyormuş. Anana avradını var ya.
Abi ben çıkar diye düşünüyorum.
Çok iyi olur. Vallahi çok iyi olur. Şunları bir harcayalım. Ha gayret.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir levellik hesapta 6. bölümümüzde çektik. Güzel bir diss oldu. Barış abime de buradan selamlar olsun. İsterse kapıştırabiliriz hesapları. Aslında kapıştırırız bu arada.
Barış G vs Carl'ın bir level hesabı.
Kapıştı. Net kapıştırdık. Sizden ricam videodan çıkmadan önce mutlaka like atmanız ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.